Arkadaşlar yeni bir antrenmanla birlikteyiz. Göğüs omuz yapacağız. Haftanın ilk antrenmanı. Şimdi bu göğüs omuz antrenmanı ile ilgili biraz size bilgi vermek istiyorum. Ee, önceden bir çekimimiz olmuştu ama çok fazla bilgi veremedik orada. Yani biraz ilk çekim olduğu için de e, her şey çok hızlı gelişti. Çektik, bitti gitti. Bu antrenmanda hareketleri, sıralaması biraz size bilgi vereceğim. Şimdi ilk hareket biliyorsunuz bench press'e giriyoruz. Şimdi bench press'i ben on set diye yazıyorum ama on beşe de gidebiliyor. on on beş set bench press yapıyorum. Şimdi buradaki önemli nokta arkadaşlar, bench press'i nasıl yapıyorum? Yani hep soruyorsunuz yani kilolar artıyor mu, düşüyor mu, kaç tekrar, yani çok kafada soru işareti var. Bunu bir aydınlatmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bir kere ısınmak için bench press'e yatıyorum. Boş barla ısınmaya başlıyorum. Boş barla ısınıyorum. Beşer kilo takıyorum, ısınıyorum. Onar kilo takıyorum. On beşer kilo takıyorum. Yani bir üç set, beş set ısınıyorum. Isınmanın şöyle bir önemi var. Şimdi adeleye belli seviyede bir kan doldurmuş oluyorsunuz ve adeleyi idmana hazırlıyorsunuz. Aslında olay bu. Bir yandan da dibine kadar, sonuna kadar barı indirerek ısınmaya çok özen gösterin. Bu şekilde adeleniz de stretch oluyor bir yandan. Stretch olarak adeleye kan dolmuş oluyor. Isınma bölümü çok önemli. Isının, ısınıyorum. Isınmayı bitirdim. Ee, rahat bir yapabileceğim bir kilo takıyorum. Benim için bu kilo e, seksen kilo civarı bir kilo. seksen kilo ile başlıyorum. sekseni yaptım. yüze çıkıyorum. yüz, yüze çıktıktan sonra yüzde mesela iki kere iki set gidiyorum. yüzü bitirdim. yüz otuza çıkıyorum veya yüz kırka çıkıyorum. yüz kırkta da bir iki set gidiyorum. Kendimi çok iyi hissedersem en ağır yapabileceğim kilo olan yüz seksen kiloya çıkıyorum. Genelde bu aralar çıkmıyorum ama. Eğer o kiloya çıkmazsam kiloyu, burası çok önemli arkadaşlar. Yani yavaş yavaş kiloyu arttırıp belli peak noktaya geldikten sonra kiloyu tekrar düşürüyor. Yani aslında tahribat burada yapılıyor. yüz kırk kilodan sonra kiloyu yüz kiloya çekiyorum ve yüz kiloyla gidebildiğim kadar gidiyorum. Bu ne demek? Yani minimum sekiz tekrar yapabileceğim e, seviyeye kadar yapıyorum. Yani e, yüz kiloyla ilk set on iki tekrar yaptım. Devam. Bir yüz kilo daha. on bir tekrar. Devam. dokuz tekrar. Devam. sekiz tekrar. Bir kez daha. sekiz tekrarın altına düşmeye başladığı zaman yüz kiloyu da düşürüyorum.
Bu sefer geliyorum seksene. seksenle bitiriyorum adeleyi. sekseni bırakıyorum, altmışa düşüyorum. Artık yani başladığım kiloyla seksenle başlıyorum dedim ama altmışa da başlayabiliyorum bazen. Başladığım kiloya geri dönüp başladığım kiloyla adeleyi tamamen bitiriyorum. Başladığım kiloyla yapamayacak seviyeye geldiğim zaman bench press'i bitiriyorum. Arkadaşlar göğüs antrenmanının en önemli bölümü burası. Hep de bunu söylüyorum. Tekrar saymayın, acıya odaklanın. Şimdi burada tekrar sayıları verme sebebim e, antrenman yapma bilincine çok sahip olmayan arkadaşlar için. E, zaten antrenman yapma geçmişi olan arkadaşlar bu acıyı hissettikleri zaman zaten tekrarı anlıyorlar, yani nerede olduklarını çok iyi anlıyorlar. Ama e, antrenman geçmişi olmayan arkadaşlar bu tekrar sayılarına başlarda dikkat etsinler. Daha sonra zaten gerek olmadığını hissedecekler. Arkadaşlar bench press bu, bench press bu şekilde bitiyor. Cable crossover'a geçeceğiz. Cable crossover'da e, dört set ortalama on beş yirmi tekrarlık bir tekrar sayısı izliyorum. Oradan e, omuz için lateral raise'e geçeceğiz. Lateral raise'de arkadaşlar on set yapıyoruz. on set sekiz ile on beş tekrar arası gidip geliyorum. E, ortalama bir kiloyla başlıyorum ve hep o kiloyla gidiyorum. Yani burada çok fazla kiloyla işimiz yok. Yapabileceğiniz bir kilo alın, adeleye odaklanın, yapın. Başka bir şey yok. İdman bu kadar. üç hareket çok basit. Ee, acı. Acıya odaklanın ve bench press'te dediğim şeyleri unutmayın. İdmana iniyoruz. Görüşürüz.
Hey, low key, let's spark another one up real quick. Yeah.
Arkadaşlar haftanın en önemli anındayız. Bench press. Basıyoruz. Geliyor.
Cannabis Club card, but partner, I ain't got no disease, nah. I'm just killing myself slow. With every blunt I blow, the moon to be a frequent place I go. And you ain't reaching all these places my mind go. I'm crazy, even mental patients say I'm a psycho. That's only cause my mind is high up as the Eiffel Tower out in Paris, one of the places that I go. My Abdullah Winky Jackson like Michael. Okay. That's just hood politic and being insightful. Yeah. This me, you fucked up like a typo. And with one call, I could change your life in fifteen minutes like Geico. Talk about me, I talk back with a rifle. When you wrapped up in plastic, it's a rap for your life. Ho. G-Eazy. Low key, I ball a lot. And low key, I pimp a lot. Yeah, low key, I smoke a lot. Blowing trees got me feeling myself a lot. Yeah, they can try, but do they shine like me? No, sir. It's too easy, man. <laughs> We get money over here, you dig? Yeah.
Let's get it right quick, yeah. A Greg Swisher in the bag, that's all I need. Elevate my mind, say let me smoke my weed. And if I look high, then I'm probably. And you can keep your vibe, breath, breath, all on me. Yes,
Arkadaşlar beş set bench press'te durum bu. Fena değil. Devam. Hadi.
They confused, they don't understand this lingo that we speak in the Bay. I'm a beast, they keep feeding me prey. Like, um, feed me any rapper, I eat him today. And I don't need a plate neither. What I kick in the paddle be straight ether. Works on my seat this gave life to hip hop, it ain't a mystery, stupid. I'm S D, slap just giving surgery to it, yeah. Okay. G-Eazy. Yeah, low key, I smoke a lot.
Ağır setlerimiz bitti. Kiloyu iyice hafiflettim. Şu an kaç var? yirmi beş, yetmiş kilo var. yetmiş kilo var. Ağırlığı indirdiğim yere dikkat edin.
Yeah. Please, you ain't seen no grapes like these. All my brodies burn trees, you only burn C Ds. And yeah, nine buzz like bees. I got a cannabis club.
Bench press'te üst göğüs böyle çalışır. Okey.
I blow the moon to be a frequent place I go. And you ain't reaching all these places my mind go. I'm crazy, even mental patients say I'm a psycho. That's only cause my mind is high up as the Eiffel Tower.
Dibine kadar. Dibine kadar yavaş indir. Aşağıda beklet. Bas. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar şimdi son iki üç setimiz, iki veya üç set yapacağız. Artık tahribatın son noktası burada. Hareketi bitirmeden önce bunu yapıyorum.
I smoke a lot. Blowing trees got me feeling myself a lot. Yeah. They can try, but do they shine like me? No, sir. It's too easy, man. <laughs> We get money over here, you dig? Yeah. Let's get it right quick, yeah. A Greg Swisher in the bag, that's all I need. Elevate my mind, say let me smoke my weed. And if I look high, then I'm probably. And you can keep your vibe, breath, breath, all on me. Yes, I blow the best, needless to say. But I only fuck with trees, keep the needles away. Off the Lucy in the sky like the Beatles would say. Now my eyes bloodshot like they bleeding away. Stay with stunners, throw the lenses away. They confused, they don't understand this lingo that we speak in the Bay. I'm a beast, they keep feeding me.
Acıdan başın dönene kadar basacaksın, anladın mı? Başın dönecek. Acıdan başın dönecek. Anladın mı?
Kicking the paddle, be straight, eat the works of my seat. This gave life to hip hop, it ain't a mystery, stupid. I'm S D, slap doctors giving surgery to it, yeah. Slap okay.
G-Eazy. Low key, I ball a lot, and low key, I pimp a lot. Yeah, low key, I smoke a lot. Blowing trees got me feeling myself a lot. Yeah.
They can shine, but do they shine like me?
No, sir.
I don't like the Shanghai like me.
No, sir.
Rock the show like me.
No, sir.
Try to be, but you not like me. Me, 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 me.
Low key, I ball a lot, and low key, I pimp a lot. Yeah, low key, I smoke a lot. Blowing trees got me feeling myself a lot. Yeah.
They can shine, but do they shine like me?
No, sir.
I don't like the Shanghai like me.
No, sir.
Rock the show like me.
No, sir.
Try to be, but you not like me. Me, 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 me.